Oğlum bunu da bana alalım. Bunu da bana alalım lan. Bunu da bana alalım.
Hera lan o. Zeus'un karısı manyak.
Olsun ne olacak, her şeyi alıyoruz. Bunu da alalım bana.
Olmaz. Şunu konuşacağız seninle.
Ah!
Ne yapıyorsun?
Solon'un son kanununu yazıyorum.
İşte burası aradığımız hava kuşağı. Hey! O ne biçim duruş öyle? Sağ yanına atsana şu üstündekini. Yalnız kumandan ve sol yap kapatıp sol yanına bacağındaki yarayı göstermemek için. Tanrıların elleriyle seçtiği şu elçiye bakın. Toparla kendini biraz ve baş belası. Tanrıçaların bundan kabasını görmedim. Herakles, söyle bakalım ne yapacağız şimdi?
Ben söyledim ya ne yapacağımı. Boğacağım sadece. Kimse o tanrılara set çeken adam.
Evet ama iki gözü. Bu değil ki bizim işimiz. Uzlaşmak için elçi diye yolladılar bizi.
Ben onu bunu bilmem. Boğacağım işte.
İnsanoğlu! Biz iki tanrı ve bir tanrıça. Günaydın deriz.
Oo, Herakles, günaydın. Hangi rüzgar attı seni böyle?
Tanrılar elçi olarak yolladı bize. Savaşa bir son vermek için.
Tanrıların bir kazancı olmaz bu savaşta. Ama tanrılarla anlaşmak sizler için de karlı. Bol bol yağmur yağar bataklıklarınıza. Martılar gibi mutlu yaşarsınız hep. Bunlar için tam yetkiyle geldik.
Bakın, tanrılarla savaşmak bizim de işimize gelmez. Barışmak isterseniz barışırız yine. Fakat haklarımızın çiğnenmemesi şartıyla.
Bizim ilk haklı isteğimiz şu olacak. Zeus kral kışlardan aldığı krallık asasını geri versin. Ha, bunda anlaşırsak sizleri yemeğe çağırabilirim.
Bence tamam. Ben anlaştım, oldu bitti.
Ne demek? Nasıl anlaşırsın? Lan sersem babanın elinden krallığı alıyor be.
Aman sen de bu kadar abartma be. Biz kuşlar göklerin başına geçersek siz tanrıların gücü azalır mı sanki? Bugün bulutların altında insanlar gizli gizli küfrediyorlar size.
Üstelik kuşların krallığıyla birlik oldunuz mu? Hele bir insan evladı Zeus'a leş kargasınız. Bunun üzerine bizim karga süzülür, bir gaga vuruşuyla çıkarıverir gözünü.
Başka...
Poseidon canını alsın. Ne dediğini anlamadım ama iyi laflar bunlar.
Bana da sorarsan haklı bu adam.
Sen ne dersin?
Daha Geldi yine ayın retrosu. Gökyüzüyle de aram hiçbir zaman iyi olmadı. Şimdi söyleyin bakalım bana. Benim savaş asamı kim Merkür'e verdi? Vallahi ararım Venüs'ü. Bütün aşk büyülerini iptal ettiririm. Ben şimdi tam bir barbar tanrıça mı olacağım? Yoksa bir dram kraliçesi mi olacağım? Deha Tatuka!
Bak, o da doğrudur diyor kendi diliyle.
Başka bir yardımımız da olabilir ama size. Adamın biri tanrılara adak sunarım dedi de tanrılar nasıl olsa beklemesini bilir deyip bunu bir sonraki yola bırakırsa kuşlar bu cimri herifi yola getirmesini bilirler elbet.
Ya nasıl yaparlar o işi?
Adam hamamda paracıkları sayarken ya da yan gelip yatarken bizim atmaca, atmaca, atmaca. Heh. Bizim atmaca gider, iki koyunluk parayı alır, götürüverir Tanrı'ya. Aferin. Hadi.
Bence verelim krallık asasını gitsin.
Barbar tanrıçaya sor bakalım.
Hey! Ne de bakalım sen de.
Sen var bana sopa, sen yok bana bana!
Bak, o da tamam diyor.
İkiniz peki diyorsunuz madem. O zaman ben de peki. Oldu bu iş. Asayı verdik.
Aman Zeus canımı alsın. Asıl diyeceğimi az kalsın unutuyordum. Hera Zeus'ta kalsın.
Nasıl?
Hera Zeus'ta kalsın. Bir diyeceğimiz yok. Ama Egemen Sultan'ın benimle evlenmesi gerek.
Anlaşıldı. Sen barış istemiyorsun. Gidelim.
Güle güle.
Hey! Poseidon, nereye be mübarek? Bir kadın yüzünden mi savaşacak?
Zavallı Herakles. Kafesliyorlar seni. Kendi bindiğin dalı kestiriyorlar sana. Gün ki Zeus varını yoğunu verip ölürse olan sana olur. Yoksul kalırsın. Dinleme bunları.
Kanunlara göre bir tek atom bile kalmayacak ki ona.
Ah zavallı.
Babasından.
Gel, gel, gel şu tarafa da bir şeyler söyleyeceğim sana. Gel. Sen yabancı bir kadından doğdun. Üveysin.
<laughs> Ben? Üvey ya. Neler söylüyorsun sen?
Zeus canımı alsın ki öyle. Yoksa mirasçı olabilir miydi Athena kızı evlatken?
Demek babamdan bana hiçbir şey kalmayacak ha?
Kalmayacak tabii. Sana hiç nüfus kağıdı çıkardı mı baban?
Çıkartmadı. Ben de hep şaşıyordum bunu.
Ya ne öyle üzülüyorsun? Yapacak bir şey yok artık. Olan olmuş.
İstediğin kızı ben veriyorum sana. Bu isteğini de haklı görüyorum seni.
Ya sen Poseidon, sen ne diyorsun?
Ben bu işe oyumu vermem.
Her şey barbar tanrıçaya kaldı. Söyle bakalım Tribolos. Sen ne diyorsun bu işe?
Ben diyor genç kız yürüdü kırlangıç gibi.
Tamam, verilsin diyor.
Hayır, hayır, öyle demiyor. Kırlangıçlar gibi yürürse diyor. Oysa kırlangıçlar yürümez.
Kırlangıç dedi ya, sen ona bak. Kuş oldu demek.
İkiniz anlaştınız madem, o zaman bana susmak düşer.
Güven dost. Zeus'un krallık asasını bütün istediklerinle veriyorum sana. Gel, göğe çıkalım. Güç sende artık.
Hey kuşlar! Bir gelin tacı getirin bana.
Mutlu kuşlar, ne mutlu size. Dünyalar hayran sizin huzurunuzda. Şanlı kralınız geliyor sarayınıza. Yıldızlar sönük kalır onun yanında. Güneş bile boyu ölçüşemez onunla. Bir peri kızını takmış koluna, Zeus'un asasını almış eline. İşte geliyor ey Musalar, kutsal.